Almeno voglio provarlo.
Non più udrai farfallon amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
Burada en Selam, hoş geldin. Çok güneşsiz ve gri bir günden merhaba. Ben uyanmaya çalışıyorum. Şimdi americano yapacağım arkadaşlar. O yüzden de esniyor hala. O yüzden de e, sıcak su ve espressoyu işte ocağa koydum. O sırada biraz sizinle konuşayım istedim. Şimdi öncelikle bir adet kupamız. Sonra espressomuzu koyuyoruz. Ben bunu full boşaltıyorum arkadaşlar çünkü kupa yeterince büyük. Normalde espresso ve su oranı birebir oluyor ama Americano'da ben öyle yapmıyorum. Bana çok fazla geliyor. O yüzden suyu da daha fazla üzerine koyuyorum. Espresso iki kişilik bir espresso. Suysa yaklaşık onun iki katı. Ve biraz şeker. Bunu bakın az atmaya çalışıyorum. Şu görünmüyor ya. Yarım kaşık kadar da şeker atıyorum. Buna böyle alışmaya çalıştım. Aslında şeyi fark ettim. Sıcakken hani daha fazla şeker istiyorum ama soğuduğu zaman öyle şekersiz de içilebilir bence. Yani cold americano yapıyorsanız bence gayet şekersiz de içilir. Ben öyle içiyorum cold'da genelde ama şu an böyle. Biraz burada çalışacağım. O yüzden iPad'i getireyim hemen. Geçen bir güncelleme geldi arkadaşlar iPad'e ve ben ondan beri böyle sorun yaşıyorum video editlerken falan. Ve saçım neden bunun arasına giriyorsun? Ee, o yüzden böyle bir hani korkuyorum bazen yaptığım iş yarım kaldığında hala orada mı acaba, duruyor mu durmuyor mu diye. Biraz böyle bir adrenalin yaşıyorum. Duruyor gayet. Aynen. Tamam. İşte yani öyle bu güncellemeyi yapmasa mıydık diye <laughs> bazen bir size de oluyor mu bilmiyorum da bir şeylerin güncellemesi geldiğinde korkar oldum ya. Sanki eskisi gibi çalışmayacakmış gibi hissediyorum. Bakalım. Bunu yarın şey yapacağım. Yarın paylaşacağım sizle. Bazı yerler gereksiz uzun olmuş. Şurası mesela çok gereksiz uzun. Şurayı da kırpalım. Kırp kırp kırp. Gereksiz bir şey izletmiyorum size. Kırp, burayı da kırp. Aslında mesela şu an on beş, yani sıfır nokta on beş. <laughs> Saliste kırpıyorum, saniyede değil ama gereksiz şeyler izlemeyin diye uğraşıyorum. Çünkü vakit ayırıyorsunuz. Okey, şu an oldu bak. Güzel. Hey, yine bir şey karıştırıyor. Bu kız bu videoda çok şey karıştırmış. <laughs> Bunları cidden bir günde nasıl yemişim ya?
İşte böyle tatlı bir şeyler falan yer, öyle çıkar.
Una bottiglia d'acqua naturale.
Okey, yeni videomuz hazır arkadaşlar. Kaydedelim. on dakika ne kadar otuz üç saniye olmuş. <laughs> Bana uzun video at İpek, videoların çok kısa diyeceksiniz yine, yorum yazacaksınız öyle. Ay biliyorum ama bazen işte böyle oluyor arkadaşlar. Ben bunu totalde kayıt sürem, e, bugünkü yani attığımdaki kayıt sürem yirmi sekiz dakika bir şeylerde unuttum. İşte kırpa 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 ben böyle onu on dakikaya indiriyorum. Yani aslında hep iki katından daha fazla çekmiş oluyorum. Ama e, sonra böyle bitiyor. Çünkü neden? Çünkü gereksiz yerleri kırpıyorum. Her şeyi koymuyorum. Edit zaten bence o demek. Yani eğer iki gün üç gün çekersem uzun bir video çıkıyor. Ama eğer bu şekilde sadece bir günü çekiyorsam benden az <laughs> video çıkıyor. Öyle yani. Bu arada durun şöyle kamerayı bir yukarı çekeceğim, size şeyi söyleyeceğim. Az önce bir şey fark ettim. Video çekerken o an görmediğiniz şeyleri sonradan edit yaparken görebiliyorsunuz. Mesela ben bu videoda bir pizzacıya gittim ve böyle selfie kamera açarak hani kendimi çekiyorum. Arkada da bir masa var. Bu arada videomuz kaydoldu. E, Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Arka masada da birileri oturuyormuş arkadaşlar ve çok ilginç bir şekilde ben selfie kamerasıyla video çekerken tabii arkayı görmüyorum ama şu an editlerken fark ettim ki kadın farkında benim video çektiğimi ve böyle kameraya falan bakıyor. Ee, onu kırpmaya çalıştım çünkü istemiyor da olabilir yani neden koyuyorsun videoya beni diye, ama biraz da şey böyle hani o an o kişinin bildiğini bilsem zaten çekemezdim video çünkü ben çok utangacım bu konularda. İyi ki orada fark etmemişim ama edit yaparken böyle gördüğünde garip oluyor. Bir kere de bir tane adam öyle, bu son videolarım, son iki üç videomdan bir tanesiydi. Bir tane adam öyle kameraya bildiğim böyle bakmış, hani böyle çektiğimi anlamış, bakıyor, gülüyor falan. Onu da kırptım. <laughs> Ama komik ya cidden, bu böyle üçüncü göz gibi yani. Şu kamera var ya, cidden insanın üçüncü gözü gibi oluyor. Sonrasında birçok detay fark edebiliyorsun. Seduta Lunetta. Seduta anneciğim. Oy bebeğim, duş aldı bu minik. Önce onu yıkadım, sonra kendim duş aldım. Miniğim, bebeğim mis mi oldun? Ay nasıl parlıyor tüyleri.
Close, oh, close. Mm.
You see, go out here.
Sì, grande.
You see,
Inside, balla. Oh no, I don't have even pain, balla.
it's big. Eh?
Look così. Mm, <laughs> un figo. I will show from back. Arkası böyle arkadaşlar. Çok güzel geliyor. Estetik mi? Mi piace. Ok, possiamo fare resi adesso.
You know what is? Only with hot wheel bar.
Ah,
This is compatible with Advan X, one category less than this.
ah, ho capito. Geri göndermeye karar verdik. Şimdi paket yapıyoruz arkadaşlar. Paketi yapınca çıkıp hemen postaya götüreceğiz. This was inside.
I hope you don't have regret, but it's big, you see. It's big for you.
Ciao a tutti, oggi vi parlerò italiano, almeno voglio provarlo, perché mi sento veramente giù se non riesco a parlare quello che penso in mia mente, quindi ho cercato di essere più parlante negli ultimi giorni. Voglio fare questo anche in mio video, se possibile. Quindi scusatemi ragazzi che dovete aprire per forza eh, sottotitolo, che deve essere qui su. Eh, potete scegliere vostro lingua. Eh, mi sa di novanta per cento chi guarda me è tutti turchi, quindi oggi è un giorno, usciamo così senza un piano, diciamo che vogliamo fare qualcosa fuori, quindi usciamo così, io e mio marito. Um, un po' disordine, però penso di possiamo fare anche dopo. Quando voglio uscire solo voglio uscire, non voglio pensare a altro, come pulire piatti, eh, come fare letto, non so, non mi interessa nulla, solo voglio uscire e lascio come sta. Eh, usciamo.
Şuradan kahvaltıya bir şey alacağım. Galiba bu sefer Balocco markasını alacağım. Balocco, evet. Bu şey e, pirinç unundan yapılıyor arkadaşlar. Burada en meşhur patates çipsi markası arkadaşlar San Carlo.
Questo è più buono.
Anche secondo me. Çikolatalara düşmeyeceğiz. But we don't buy amore, yeah? No. <laughs> Oh, guarda. Pistacchio, this have to be buono secondo me. Belli qua. Cercavo. Ah sì, Cristine. Ma questo è integrale, con fibre, non mi piace cosa così sani. <laughs> Brezel. This is this thing we try in Lidl. Non mi piace anche questo.
Gusto pizza questo.
Se vuoi provare tu va bene, però io voglio questo taralli qua con la pomodoro, questo peperoni forse è troppo piccante. Prendiamo questo uno. Va bene per te?
Mm.
Ho cercato tutte le parti, finalmente. Ah, guarda amore.
Non voglio.
Sì, from Puglia. Her defasında bu içinden çıkan kağıdı mutlaka okuyorum. Bugün aslında saçımı boyama sebebim en tepeyle uç arasındaki farkın çok fazla olması. Biraz eşitlemek istiyorum. Bunun dışında tabii bir de terapi gibi olan bir yönü var. Nedense saç boyarken kendimi iyi hissediyorum. Yani kendi saçımı kendi boyadığımda. Bu arada şimdi güzel bir müzik açacağım. Ama maalesef siz duyamayacağınız için yana dinlediğim şeylerin isimlerini bırakıyorum.